Merhabalar, karşınızda yeni bir videoydayım. Bu videoda sıçrama iksirinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi ışık tozuyla gücünü arttırabiliyoruz. Kızıltaş tozuyla da zamanını arttırabiliyoruz. Öncelikli olarak Nether yumrusunu suları alalım ilk önce. İlk başta Nether yumrusunu sonra da tavşan ayağını koyacağız. Ama tavşan ayağını bulmak biraz zor. Tavşan öldürmek gerek. O da biraz zor çıkıyor. Evet, şimdi gördüğünüz gibi üç dakika süreleri var. Ve bence gücünü arttırmak daha iyi. Tabi siz bilirsiniz. İstediğinizi yapın. Evet, bir buçuk dakika oldu ama bunu yapsaydık biraz daha fazla olacaktı. Deneyimleyelim isterseniz. Gördüğünüz gibi bu kadar zıplanabiliyor. Bence gay- gayet güzel bir iksir. Evet. Böyle iksir seri iksir videolarının devamını gelmek istiyorsanız like atıp abone olursanız abone, abone olursanız sevinirim.